Herkese merhaba. Bugün köpeğinizi eğitmeye başlamadan önce aslında hangi metot ve tekniklerle ilerleyeceksiniz, hangisine karar vermeniz gerekir veyahut bu da sizlere sayacağım eğitim metotları hangisi size daha mantıklı geliyorsa böyle ilerlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi dünya genelinde aslında bazı farklı eğitim metotları, bazı kendini farklı şekilde eğitim metotlarıyla adlandırmış eğitmenler var. Şimdi bu farklı metot veya eğitimlerden kastettiğimiz konu şu. Günümüzde en yaygın olarak bildiğiniz nokta pozitif eğitim dediğiniz mantık. Şimdi pozitif eğitim dediğiniz konu aslında bir köpeğin bir eylemi veya bir davranışı öğrenirken ödüllendirme sistemine dayanan bir eğitim şeklidir. Dengeli eğitim dediğiniz mantıkta aslında dengeli eğitmenler edimsel koşullandırmaya daha yatkın, edimsel koşullandırma metotlarını kullanarak köpeği eğiten eğitmenlerdir. Benim nezdimdeki en önemli konu, şimdi ben kendimden örnek vereyim. Ben dengeli eğitim metotlarını kullanan bir kişiyim ve bunun köpeğin daha doğrusu eğitilmesinde dengeli sistemin olmasının taraftarıyım. Dengeli eğitim metotlarının uygulanması taraftarıyım. Neden bunu söylüyorum? Şimdi pozitif eğitim dediğiniz mantıkta köpeğin bir davranışı öğrenmesi için ilk yaptığınız şey, motive edici kaynak olarak kullandığınız şey bir mamadır genellikle. Sonrasında oyuncağa evrilebilir veya farklı nesnelere evrilebilir. Ama konu aslında şudur. Köpeğe siz sadece pozitif metotla bir şeyleri öğretiyor olmanız, yani otur, yat, kalk, bekle veya herhangi bir trik diyelim, ödüllendirme sistemine dayatarak siz köpeğin bu eylemi yaptığında ödüllendirirsiniz. Köpeğin zihninde aslında bu yaptığınız eylem bir öğretinin veya bir eylemin tekrarlanabilirliğini arttırmak için uyguladığımız en temel sistemdir. Şimdi aslında bu pozitif eğitimin de nereden geldiğini biliyor olmanız gerekir. Şimdi pozitif eğitim dediğiniz nokta edimsel koşullandırmanın 4 çeyreğinden ilkidir. Yani aslında pozitif pekiştireçtir. Eylemi tekrarlılığını arttırabilmek için ödüllendirme sistemine dayanır. Ama sadece pozitifi içermez dengeli eğitmenler negatif pekiştireçte uygularlar. Olumlu cezada uygulanır, olumsuz cezada uygulanır. Bunları çok ufak bahsediyor olacağım. Şimdi her zaman şöyle düşünmeniz gerekir diye düşünüyorum. Mesela birçok insanın veya köpeğini eğitirken Yakındığı, şikayet ettiği en temel konu, ben köpeğimi abi hep elimde dışarıda mamayla mı dolaşacağım? Dolaşmamanız gerekir. Ama sadece pozitif pekiştireçle köpeğin gördüğü, John, sadece köpeğin gördüğü en temel nokta şuna aslında dayanır. Yani köpekleri gerçekten zeki canlılardır. Karşınızdaki aptal bir varlık değil. Dolayısıyla köpekler şunu görmeye başlarlar. Mesela köpeğinizi eğitmeye başlıyorsunuz. Köpeğinizin bir eylemi öğrendiğini gördünüz ama köpek bunun karşılığında bir şey alması gerektiğini, ödülün geleceğini düşünür. Ama şimdi mamaya yönelik food drive'ı yüksek, mamaya fazla reaksiyon gösteren, yani reaksiyondan kastettiğim şey eylemini mama için yapan bir canlının ileride sen mamayı kullanmak istemiyorsun. Dışarıda da ben mama mı taşıyacağım diyorsun. Dolayısıyla mamayı görmemeye başladığı zaman bu eylemin ödülünün karşılığı mama olmadığı zaman köpekte yaşanılan en temel şey köpeğin o davranışı tekrarlama noktasındaki isteğinin azaldığını görürsünüz. Dolayısıyla her noktada tabii ki pozitif bir köpek eğitiminin en temel noktasıdır. Doğruyu ona öğretirken kullanacağınız ödüllendirme sistemi bu insanlar için de geçerli. Dolayısıyla ama şimdi köpek hayatı boyunca gıdayla çalışmış ve gıda olmadığı zaman artık gıdanın gelmediğini, gıdayla ödüllendirilmediğini bilmeye başladığında köpeğin bu eylemi tekrarlama isteği gitgide azalır. Dolayısıyla bütün köpek eğitmenlerinin, hele ki mesela yarışmalara köpek hazırlayan eğitmenlerin en temel noktası köpeğinden beklediği şey aslında hızdır. Hız motivasyona bağlı olan bir durumdur. Şimdi köpek mamayla motive olan bir hayvanın mamadan, mama ödülünün onun için artık gelmeyeceğini bildiğini anladığında bu eylemin tekrarlanabilirliği gitgide düşmektedir. Dolayısıyla sadece pozitif eğitim dediğiniz, yani pozitif pekiştireç noktalarıyla bir köpeği eğitmek, köpeğin, benim nezdimde söylüyorum, bakın bu aslında dünya genelinde de böyledir. Gerçekten iyi eğitmenlerin köpekleri genellikle dengeli eğitim metotlarını uygulayan eğitmenlerdir. Stabil olmak zorundadır. Sadece mama için çalışmaz. Ha, şunu unutmamanız gerekir. Ben bedavaya çalışmıyorum. Köpekler de bedavaya çalışmaz. Yani beni sevdiği için sadece beni seviyor diye çalışmaz. Ve dolayısıyla köpeğin bir ödüllü olmak zorundadır. Ama Eğitimlerde köpeğin ödülünü ben şu şekilde oluştururum. Benim köpekle oynuyor olmam köpek için bir ödüldür. Köpeğin sadece sevdiği bir oyuncağı onu ödüllendirmek için kullanıyor olmam, bu onu çok fazla motive eder ve bu oyuncak için aslında ve bu benim onunla oynamam için köpek çalışmaya başlayacaktır ve çalışmasını devam ettirecektir. Şimdi geldiğimiz konuda dengeli eğitim sistemleri. Dengeli eğitim sistemlerinde bahsettiğim noktada bu dengeli eğitim metotlarını uygulayan eğitmenlerdeki en temel nokta pozitif pekiştireçler. Yani sizin pozitif eğitim dediğiniz nokta. Negatif pekiştireç. Olumlu ceza, olumsuz ceza arkadaşlar. Şimdi ben daha önceden edimsel koşullandırmaya yönelik bir aslında video hazırlamıştım. Ama şimdi internette görüyorum benim kurduğum cümleler de çok fazla dönmeye başlamış ama eksiklikler var. Bundan sebep bunu tam anlamıyla size anlatmak için bu videoyu eğitimlere başlamadan önce hazırlıyorum. Şimdi pozitif pekiştireç, yani en başında bu kadar konuda bahsettiğim şeyde bir köpeğin eyleminin tekrarlanabilirliğini arttırmak için kullandığımız bir noktadır. Aslında bununla beraber negatif pekiştirme dediğiniz bir mantık vardır. Aslında negatif pekiştirmede genellikle birçoğunuz aslında negatif pekiştirmeyi bilmeden köpeğinize yapıyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz? Köpeğinizle dışarıya çıktınız. Köpeğin tasmayı çekiyor olması, yani tasmadaki gergin bir yürüyüş aslında köpek sizle iletişim metodunu kendi buluyor. Köpeğin zihnindeki mantık şu: ben tasmayı çekersem bu insan yürüyor. Dolayısıyla o gergin tasma her zaman köpeğin gözünde yaptığınız şey negatifte yürüdüğü için aslında yaptığınız şey negatif pekiştirmedir. Dolayısıyla siz pozitif eğitimin dışında aslında dengeli eğitim metotlarından birini de kullanıyorsunuz. Ama negatif pekiştirme böyle bir eylem olmaması gerekir. Köpek negatif noktada eylemi, daha doğrusu kendi yapmak istediği şeyi negatifte yaptığını öğreniyorsa siz bu eylemi köpeğin zihninde negatif olarak pekiştirmiş olursunuz. Bir diğer nokta olumlu ceza. Bakın negatif, olumlu, olumsuz bunları hayvanlara fiziki müdahale, fiziki eylemlerde bulunma gibi düşünmemeniz gerekir. Şimdi olumlu cezanın mantığı bir köpeğin aslında ödülünü alması için yapması gereken olumlu bir davranış vardır. Bu örnek mama kabı. Mama kabına sürekli zıplayan bir hayvan benim elimdekini döker, sağa sola zarar verebilir, kendine zarar verebilir. Benim mamayı köpeğe vermiyor olmam demek, köpeği cezalandırdığım noktadır.
Yürüyüşte de yürüyüş gibi düşünün. Gidiyorum, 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 köpek dağıldı. Bir anda durmam. Dikkati benden dağıldı çünkü ben bu tarafa gidiyorum, köpek o tarafa gidiyor. Durduğum anda gidemiyor olması demek. Bu bir ceza mantığıdır. Cezalandırdığınız şey budur. Olumlu noktada köpeğin benim yanıma gelip bana odaklı bir şekilde tekrar yürümeye devam ederse yürümeye devam ederim. Olumlu ceza dediğiniz mantık budur. Olumsuz ceza. Şimdi iki tarafı da aslında negatif. Hem olumsuz hem ceza. Aslında köpeklerin motivasyonunu arttıran bir tekniktir olumsuz ceza. Yani şöyle düşünün. Bir eylemi yapay, mesela genellikle köpeklerin eğitimlerinde şeyler çok fazla karışır. Otur dersiniz yatar. Yat dersiniz oturur. Veya gel diyeceksinizdir. Gel demeden önce pozisyonunu bozar. Ama konu şudur. Ben köpeğe genellikle bir komutu tam anlamıyla öğrendiğini anlamam için olumsuz cezayı çok fazla kullanırım. Olumsuz cezadaki mantık şu olması gerekir. Mesela sevdiği bir oyuncakla oynamam, size videoda bahsettiğim konuda ödüllendirme şeklim bir oyuncaksa artık oyuncağın ortadan kaybolması veya benim onunla ilgiyi kesmem, bu tamamen aslında ceza kısmıdır. Ve bunu sadece şunu yaparım. Yanlış eylemi yaptığı anda ortadan kaybolurum, kaybederim. Tamamen kaybolmasıdır. Olumlu cezadaki mantık, olumlu davranışı gösterene kadar benim o nesneyi veya o eylemi onun için sabit tutuyor veya elimde tutuyor olup kalmamdır. Doğru davranışı verdiğin anda sana veririm. Ama olumsuz ceza o nesnenin veya benim ilgimin ondan tamamen kesilmesidir. Oyun oynuyorum, oyun oynuyorum. Yapmaması gereken bir eylem benim üstüme atlıyorsa ben bu oyunu bırakırım. Bu olumsuz cezadır. Dolayısıyla bir eylemi azaltmak için, yani yanlış davranışları azaltmak için kullanacağınız teknik olumsuz ceza olmak zorundadır. Mesela yani insanlarda ya gördüğüm gerçekten saçma sapan eylemler, öğreti durumları var. Evet John, benim kahve bardağım o. Mesela köpek yanlış bir şey yaptığında dürtüyorsun. Bak, bir metottur. Sorun yok. Beni rahatsız ettin, seni rahatsız ettim. Ama şimdi Beni en azından tanıyan insanlar korumaya yönelik çalıştığımı bildiği için, şimdi köpeklerin, bütün köpekler için geçerlidir aslında ama korumaya yönelik yaptığımız eylemlerde baskı çeşitleri vardır. Fiziksel baskı, kişisel baskı, çevresel baskı. Senin ona yaptığın şey fiziksel baskıdır. Fiziki olarak beni rahatsız ettin, seni rahatsız ettim mantığına büründürtürsünüz köpeği. Ama ben şimdi bir koruma köpeği istiyorum. Bu baskı çeşitlerine de bu köpeğin direnç göstermesi gerekir. İşte her noktada bu eylem o köpek için geçerli olmayabilir. Dolayısıyla köpeğin mesela hani ısırıyor diye pat yanında parmak atıyor. Oğlum köpek hala ısırmaya devam edecektir. Buna emin ol. Bak bu bu şekilde düzelmez. Yani ona yaptığın şey, o baskıyı her köpek o baskıda sinmez. Ve genellikle sinmediği gibi de bu eylemi aslında oyun haline getirmek değil de kendini bir savunma mekanizması oluşturarak farklı tepkiler verme ihtimali çok yüksektir. Dolayısıyla yaptığın şeyin ne olduğunu bilmek zorundasın. Ben görüyorum yani hani hepimizin çocukluğunda bazı şeyler, eğitmenler vardı. Cesar Millan falan. Ya çok meşhur bir eğitmendir. Ama genellikle uyguladığı aslında metot fiziksel baskıya maruz bırakmaktır köpeği ve olumsuz cezanın bir aslında türevini uygular. Ama şimdi benim hocam Michael Ellis gibi bir adam, Ed Frawley gibi bir adam, Richard Hines'la çalışmış bir adam. Dolayısıyla bu köpeklerin eğitimleri noktasında dengeli yaklaşımınız önemli. Yani olumsuz cezayı kullanmak, yanlış bir eylem yapıyorsa veya yanlış bir davranış, yanlış bir alışkanlık, bunun için bu eylemi azaltması için, şimdi şöyle düşün, sürekli olumsuz ceza veya elinizdeki bir şey kaybetmek ister misiniz? İstemezsiniz. Köpekler de aynı şekildedir. Dolayısıyla yanlış gördüğünüz bir davranışı düzeltmenin en temel yolu, uygulamanız gereken nokta olumsuz cezadır. Dolayısıyla edimsel koşullandırma mantığını anlar ve köpeğinize bu noktada eğitmeye başlarsanız stabil bir köpek elde edersiniz. Çünkü agresyon problemi olan bir canlının pozitif bir şekilde nasıl eğiteceğinizi, nasıl düzelteceğinizi merak ediyorum. Eğittiğini, düzelttiğini zanneden insanlar var. Bunları söylüyorlar. Ama ben hiçbir örneğini görmedim. Abi köpeğim öyle yapıyordu. Pozitif olarak ona ben şunu yaptım. Köpek düzeldi, agresifliği geçti. Yok canım, öyle bir dünya yok. Yani dünyada bunu bu şekilde çözen kimse yok. Sen nasıl çözdün anlamadım. Bunun için şimdi eğitim metotlarında olabildiğince dengeli eğitime yönelmek zorundasınız. Zaten pozitif eğitim dediğiniz her şeyin günümüzde bir satış politikası var. Edimsel koşullandırmanın 4 çeyreğinden biri pozitif eğitim dediğin şey senin pozitif pekiştirme. Dolayısıyla sen sadece her konuyu evin içerisinde mama vererek, bir şey vererek maalesef çözemezsin. Köpekteki, yani başka bir video çekeceğim. Hatta yani şöyle söyleyeyim size. Mesela köpeklerinizi yorun diyorlar. Yor köpeğini. Yorgun köpek mutlu köpek. Ben yorulduğum zaman hiç mutlu olmuyorum. Ha bu bende neye etki ediyor? Tamam abi yoruldum. Yatıp uzanıyorum, dinleniyorum. Ama belirli bir süre. Köpeğin enerji toplama süresinle insanın enerji toplama süresi aynı değil. Dolayısıyla köpeğinizi ne yapacaksınız? Ya görüyorum üstüne ağırlık takan, sürekli bilmem ne de koşturtan, alakası yok kardeşim işin. Bak bu eski bir çeviri mantığı gibi düşünün. Yorgun köpek, mutlu köpek. Hayır kardeşim. Dürtü kontrolünü öğretmen gerekir bir köpeğe. Köpeğin yanlış davranış yapmaması için bu köpeğin dürtü kontrolünü öğrenmesi gerekir. İlla yorulması gerekmez. Ben şimdi yaramazlık yapmamak için veya bir yanlış bir davranış yapmamam için yorulmuş mu olmam lazım? Hayır abi. Kendi kontrol mekanizmamı oluşturmuş olmam zorundayım. Dolayısıyla eğitim metotları arasında benim, daha doğrusu benim çekeceğim videolarda göreceğiniz en temel şey dengeli eğitim metotlarıdır ve edimsel koşullandırmaya yönelik ben köpekleri eğitirim. Ben sadece pozitif mama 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 <clears throat> nereye kadar mama vereceğim. Şimdi mama almadığı zaman çalışmayan köpekler çalışmaz abi. Çünkü sen sadece mama üstüne çalıştırdın. Elinde mamayla bir şeyler yaptırttırdın. Hayır. Köpeğin zihninin doğru karar vermesini köpeğe öğretmedin. Pozitif eğitim, edimsel koşullandırma, dengeli eğitim. Benim en başında eğitimlere başlamadan önce bütün herkese anlattığım bir konu arkadaşlar bu. Tarafınızı siz seçin. Pozitif eğitim, evet, okey. Bir problem yok. Köpeğin evin içerisinde otur, yat, kalk, bekle. Lan konu bu değil. Köpeğe dürtü kontrolünü öğretmek zorundasın. Köpeğe doğruyu yanlışı öğretmek zorundasınız. Dolayısıyla mama olmadığı zaman bir köpeğin çalışmaması çok normal. Bir sonraki derste veya videoda diyelim, artık derste diyorum çünkü online eğitim videoları da çekmeye başladık. Kusura bakmayın, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.